Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Göztepe kariyerimizin beşinci bölümünü çekeceğiz. En son Sivas maçını yapmıştık sizlerle. Ben iki maç daha yaptım üstüne. Malatya ve Gençler Birliği bölüm çok uzamasın diye. Sezonu bir an önce bitirelim diye. Şöyle birkaç maçımız kaldı. İki bölüme veya bu bölümde bitiririz diye düşünüyorum. Şimdi Rize maçı var. Ligde kırk üç puanla lideriz ama Galatasaray'ın maç eksiği var. Bakalım ne olacak. Şöyle Rize maçına geçelim. Geldik Rize maçına. Ofosu Ayeh gelsin. Alparslan gelsin. Atıncı kimin yerine koyacağız? Borges. Ben bu Borges'i şöyle yedi yüz yirmi beş önereyim artık. Gitsin Borges. Çok bir iş yapamadı bizde zaten. Esposito on dört maç altı gol. Hadi başlayalım maça. Boldrin, Skoda, Halil, Ömer Bayram. Dakika on beş Ömer, Poco, Orkun, Castro, Viscek. Ah. Dakika yirmi beş. Her şeyde öndeyiz şu anda. Ama bir golümüz yok sadece. Serdar yürü be. Aç Halil. Ah Halil ah. Bakalım. Beto, Ofosuaye, Orkun, Ofosuaye. Aç. Poco, Castro. Niye gol atamıyoruz biz bu aralar ya? Sıkıntılı. Castro'yu çıkaralım. Çift forvete dönelim. Hatta Halil'i çıkartalım. Tayçonk alalım. Dakika elli beş. Hadi. Serdar. Gol be. Esposito. bir sıfır işte bu. Dakika altmış. Ofosu, Orkun, Poco, Chong direkt. Dakika hadi. Şöyle Visca'yı çıkaralım. Esposito'yu tek forvet. Buraya da Soner'i alalım.
Serdar. Ofosu. Esposito. Dakika seksen beş. Esposito. Esposito. Sebastiano Esposito. iki sıfır. İşte bu. Serdar. Ofosu. Ay ah. Ters ayak geldi herhalde orada. iki sıfır galibiz. Bravo takım. Fenerbahçe maçı var, şu oyunu. Burada kaydedelim. kırk altı puanla lideriz. Serdar müthiş oynuyor ya. Fenerbahçe maçına şöyle tatil edelim hemen. Hızlı hızlı. Evet, Fener maçına da geçelim. Soner sakatmış. Şöyle. Şimdi böyle kanat bek yapalım. Aynı kadro devam. Esposito küçük bir sakatlık yaşamış ya. Kötü oldu. Hadi bakalım. Oo, karşıda Ozan'la Emre yok. Orta saha Tolgay oynuyor. Ama çift forvet. Hiçbir transfer yapmamış adamlar. Ay adam diye birini almışlar sadece Kanada. Hadi bakalım. Vedat Mevlüt Ohbeto. Bravo. Fener önde başladı ama belli olmaz ne olacak. Dakika otuz yedi Hasan Ali, Muriç, Luiz, Tolgay al işte. Deniz Türüç. Hadi hadi. Çiçi Beto. Serdar fol var. Dakika elli. altmış oluyor artık. İki tane değişiklik yapacağız. Esposito'yu sakat sakat oynatacağız. Halil yerine Çonk'u alacağız. Serdar yürü. Serdar da yorulmuş. Serdar'ı da değiştirmek lazım da. Gol be Esposito. Sebastiano Esposito. Adam atıyor.
Hadi bir gol daha be. Dakika yetmiş. Şöyle baktığımızda bir orta sahayı güçlendirmemiz lazım. Poco kalsın. Oraya Angel Gomez'i alalım. Serdar'ı da ters kanada çekelim. Hadi bakalım. Dakika seksen beş. Hadi. Ozturk, Angel Taychong. Ah direkten. Direkten Ömer, Poco, Serdar, Gomez. Ah. Çiçi, Ömer, Serdar, Alparslan, Gomez, Esposito, Taychong, Ofosuaye, Orkun çok iyi geldik de olmadı yine ya. Çok iyi paslaştık orada. Hadi hadi. Poco, Ömer, Serdar aç. Aa kaleci. Serdar ne oluyor orada ya? Son dakika kaçırdıklarımıza bak ya. Şuraya bak arkadaş. Olmadı mı olmuyor işte. Kamil Wilczek bir form düşüklüğü yaşıyor ama. Şöyle Alanya maçına da geçelim. Beto'nun sözleşmesi bitiyormuş. Beto bence bizde bir sene daha kalmalı. Bir sene Beto. Bir sene. İki sene diyor. Hadi iki sene kal. Andre Castro. Oo. Şöyle versek. Andre Castro da iki sene daha bizde. Atınç, Atınç, Atınç çok ister. Yok istemiyorum Atınç'ı. Atahan Keskin. Genç. Şöyle beş senelik antlaşma yapalım onunla da. Serkan Bakan. Sen gelme ya. Berkan. iki yüz on beş alıyormuş. Şöyle bir sene. Hadi iki sene Berkan da bizde. Hakan. Hakan. Hakan yok. Şöyle Alanya maçına da geçelim. Aynı kadro. Serdar, Alparslan, Ofosuaye, Beto.
İlk yarı çok sıkıcı geçiyor herhalde. Hiç atak falan da vermediler. Ama <clears throat> biraz daha iyi oynamamız lazım şu anda. Alanya bize üstünlük kuruyor. Orkun Ofosuaye açtı. Bir daha Orkun. Gol be Serdar. Ya hoca be. Hoca be. Neresi offside amına? Çiçi. Halil yürü be. Halil yürü. Vermediler golü işte. Kamil Wilczek. Kamil Wilczek bravo. Papis attı devamında ya. İlk yarı bitti. bir bir. Zavellas Castro Wilczek'e vermişti. Dakika elli. Şöyle elli beşe geçtik artık. Bir birlik skor devam ediyor. altmış beş artık. Bir oyuncu değişikliğimiz var. Kamil Wilczek. Esposito'yu yerine bırak. Angel Gomez de Castro yerine girsin. Bir de Serdar yerine Taychong alalım. Bir gol daha daha ihtiyacımız var. yetmiş beşinci dakika Siopis Bakasetas. Hadi Esposito direkt, nasıl direkt? Taychong ah ah ah. Yine direkt. Direkler var ya bizi bitirdi. Bugün direkler bizi bitirdi. Çiçi Gomez, Ofosuaye, Orkun, Taychong. Bu işte Chong. Alanya maçından üç puanla dönersek belki de en zorlandığımız maçlardan biri olacak. Cidden çok zorladılar bizi. Beto. Bakasetas artık son. Son hadi biraz daha, bravo. Bitti be. Böyle zor bir maçtan üç puan. Hakikaten helal olsun yani. Denizli maçı varmış.
Seni şey satabilirim. Kunte Meze Kva'yı alabilirim belki. Çünkü ee, Kamil zaten yaşlı. Onu satmayı düşünüyorum. Denizli Spor maçına geçelim. Orkun, Angel Gomez de sakat. Orkun da kadro dışı. Borges'le başlayacağız. Ben bu maç Castro'yu oynatmak istemiyorum aslında ama Angel Gomez de sakatmış. Esposito ile başlayacağım bu maç. Hadi bakalım. Ben Yusuf, Stakoviak, Alparslan Beto. Hadi bakalım. Dakika sekiz. Castro, Halil, Halil, Zeki, Serdar, hmm. Ömer, Castro, hadi Ofosua'ya. Yine baskılı başladık. Bayağı iyi başladık ama gol gelmedi hala. Serdar Esposito, Serdar Bergiç, Serdar Ofosua'ya, Ömer Çiçi, Castro. Olmadı yine ya. Poco. Kim attı orada? Mustafa Uyumlu, bravo be. Kendi kalesine bravo. İlk yarı çok zor geçti ya. Bu gol olmasa. Serdar Esposito. Sebastiano Esposito. Hadi bakalım. Serdar, Ofosuaye, Castro, Borges, Ofosuaye, Ömer. Bravo Ofosuaye. altmış beşe girdik. Halil. Castro. Andre Castro. Tam çıkartacaktım. Yine çıkartacağım ama. Şöyle Fehmi'yi alalım. Esposito yerine. Andre Castro yerine Hüseyin Bulut'u alalım. Luka da Cunha'yı Halil yerine alalım. Hadi bakalım.
üç sıfır öndeyiz. Biraz daha rahat oynayabilirsiniz. Ama yemeyin ya. Rahat dedik de yemeyin yani gol. Hüseyin Bulut bravo genç çocuğum benim. Attı golünü be. Rodrigo ne yaptın sen ya? Herifin zaten dört golü vardı. İkisini bize attı. Şimdi altı oldu. Al işte. Oğlum çevirmesinler lan maçı. Değişiklik yaptığıma pişman etmeyin beni. Son dakikalar hadi gözünüzü seveyim ya. üç sıfırdan maç vermeyin ya. Serdar Borges, Ofosuaye. İshak Saki de sarı kart gördü. Alparslan, Sako, Ömer. Artık yedin sarıyı yani. Of Beto bravo adamsın. Vurun şu topu uzaklaştırın ya. Hah, bitti maç. Bravo be. Son dakikaları yine zorlandık. Nasıl yedik o kadar golü ben anlamadım zaten. Nazım Rangers'a gidiyor galiba. Zorlandık ya. Durduk yere. Birinciyiz, üç puan fark var. Şöyle Trabzon maçına geçelim. Evet geldi çattı Trabzon maçı. Zor maçları hep üst üste koymuşlar ya. Orkun geri dönmüş. Soner'i de alalım bari. Sakat oynatmayız ama bulunsun. Evet. Esposito. Böyle başlıyoruz yine. İki maçtır mağluplermiş. Nwakaeme, Badu Ndiaye falan yok yani. Ben bir çay, çay alıp geleyim. Oynana dursun.
Poco sakatlanmış. Soner'i alalım. Yapacak bir şey yok. sıfır sıfır. Bu ne sıkıcı maç böyle ya. Sörloth, Ekuban, Sörloth, Esposito, Esposito, Serdar, Serdar. Kalede Uğurcan yok. Uğurcan nerede ki? Yedeklerde falan mı? Evet, yedeklerdeymiş. <clears throat> Maç çok dengeli gidiyor. Derken Ekuban attı işte. Yok böyle bir şans. Serdar, Castro, Çiçi. Hadi ya. Çiçi. Dakika elli bir. Yavaş yavaş. Serdar Alparslan. Dakika altmış üç Çiçi. Aha. Hadi Ömer. Castro. Ah ah. Castro atacak gibi ama. Şöyle ikinci değişikliğimizde <clears throat> Kamil Wilczek yapalım. Tahith Chong'u atalım bir de. Hadi. Ekuban. Sörloth iki oldu. Castro Wilczek. Alparslan. Dakika seksen altı artık. Yenildik gibi bir şey. iki sıfır. Ömer Kamil Wilczek attı ama dönmez artık yani bu saatten sonra. Bitti maç zaten.
Bakalım ligde kaçıncıyız? Halil topa tutulmuş. Bir sorun yok bence Halil'in ama. Şöyle Halil'in özelliklerine bakalım. yirmi beş maç beş asist. Harbiden pek de iyi değilmiş Halil. Takımı tepki vermedi. Normal yani. Alanya maçında görüşürüz. Bu şekilde çıkacağım bu sefer kadroyu. Alparslan kırmızı kartlı, Ömer Bayram kırmızı kartlı, Fehmi Koç da kiralık olduğu için oynatamıyoruz. Esposito yerine bir de Kamil Visca'yı alalım. Berkan Emir, Atınç Nukan. Halil'i yedeğe çektim. Da Cunha'yı oynatacağım. Hadi bakalım. Zor bir maç daha olacak herhalde bizim için. Bayağı bir eksiğimiz var. Berkan Sangare. Serdar'ın ortası. Foul var herhalde. Beto. Sınık. Blanco. Beto. Poco. Hadi. Serdar. Kamil Da Cunha. Güvendik sana. Attın sen de golünü. Bravo, bir sıfır. İlk yarı kapatmamız çok iyi olur. Çünkü çok sakatımız var. Kırmızı kart cezalımız falan filan var. bir sıfıra bile razıyım yani.
Başlayacağım karışmasına artık ha.
Castro elli altıncı dakika. Aman. Serdar.
Taş bağlamış geziyorlar ayaklarında resmen ya. Avize sallanıyor.
Ofosuaya, Çiçi, Berkan. Beto. Hadi bakalım. Taychong. Castro çıksın, Esposito girsin. Bir gol daha bulmamız lazım. Maç zaten çok ortada geçiyor yani. Pas yüzdesi olarak bizde, gol bizde ama gol olmasa berabere biterdi. Poco. Ah. Da Cunha. doksanıncı dakika artık. Da Cunha, Poco, Wilczek. Ah. Poco. Da Cunha, Orkun. Maçın bitimine az kaldı. Bitti. bir sıfır olsun bizim olsun yani. Zor maçtı.
Bakalım kaç maç kaldı? iki, dört, altı, yedi maç. Bu yedi maçı da bir sonraki bölümde çekeriz artık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.